Baby. ama set gibiyim Bad sevme beni sevgili dinleyicim Gelişimin açısından tehlikeliyim Hep derim herkes beni dinlemesin Ya yep, kimi dinlediğine karışmam Ben hiç demem şu şekliye bu şekliye Rap kültürü temsili vekleri gibi Tek gelirim tek giderim Ne Twitter'a fake hepsi epey bir içip Beslediğime goma ters Twitter'a boka izin vermez İnsan o kadar iyiyim ki Keş 2000 verer iğrenç klibim Rap manken mi piliçtir ben de yanındaki kel herifim Herkes arzularken ben siker geçerim hep bu kert edeyim Mekruhel dediğim, Efsun eklediğim e, süper besteler, güzel beyinleri Düzerken bir nesil bitti Yenisi gelsin Ses bir, iki, eko Uçuşta süper ego Desteğe gerek yok O yüzden derler bana Bay hayvan ya da Ceronimo oh. Her gün bayram bana O yüzden derler bana Bay hayvan ya da Ceronimo Tükaka, fakat hepsi bir şaka dersem inanma bana Aman ha gelmemen için benimle alevlerin oraya Dönmemek üzere bir daha gelmiş sesim hiç tipime uygun Evine tarlasın bro ilgi alanın müziğim diye tipimse git bir gay bul Ben homofobiyim sanırım hakim bey Kapitalist diyor bazı satanisti Hepsini anlayabilirim de bu başka hey Murat'tan ey varken hadise Tek enteresan olan bu değil Daha var bu sadece biri bakma bilmez Müzik eleştirmeni bay Rapten daha tehlikeli halk müziği mi çünkü yatırdım yatırdım çam dibine Batırdım batırdım tam dibine Biri de demiyor bu da ne lan ibine Bize laf yapma önce bak geriye ses bir ki Eko uçuşta süper ego desteğe gerek yok O yüzden derler bana bay hayvan ya da ceronimo oh -oh. Her gün bayram bana o yüzden derler bana bay hayvan ya da ceronimo Kat tepsi bir şaka dersem inanma bana Aman ha gelmemen için benimle alevlerin oraya <laughs> Dönmemek üzere İstanbul İstanbul'a sağlası pis yağmuru dolu gibi yine yağıyoruz Antalya İstanbul arası ara ki bulasın bizi bu araba nasıl bir numara nasıl da bu kadar iyi olabilir bu hiç akıl işi değil diye düşünemediniz bile akışıma yetişene dek işine gitar iki bir yükselemedi geceleri kene bir ciğerime erişene dek hiçbiriniz hepiniz biriniz için biriniz hepiniz ama ediyor bizim birimiz sizin hepiniz iyi izleyip görün hadi biri çıkıp da nasıl yukarı çekiyor limitlerini veretlerin çekemediği yeni nesilin hepsinin hadi beğeni konu dedikleyin tekstini nasılsa yeni konusu gibiyim hepsinin umarım hepsinin seviyemi yükselebilmesi için bu şekilde de uçuruyordur beni Diğer boyuttaki tanımlanamayan cisimleri gibi Kesinlikle bilemeyiz yine de ayrımış yerimi Yeri gelirse sana bile açıklarız asıl isimlerimi Ama şimdi istemeyiz nefesinin kesilmesini Bir an bile inan ki bir dahaki Belki biraki çünkü bana bahşettikleri ilahi güçler an Zaman, mekan, yalan,